Bu anlatacağım romanı bilemezsiniz ki. Bakalım kimler bilecek? Arkadaşlar, bu kadın bir zengin bir tüccarın kızı, öksüz büyümüş ama çok kıskanç. Babasının katibi Suphi ile evli. Evde de bir cariye var, Hüsnü Cemal. Hüsnü Cemal ile e, Suphi birbirlerini seviyorlar. Hüsnü Cemal'i gönderiyor kıskanç kadın ama e, Suphi de ardından gidiyor, ev tutuyorlar, evde kalıyorlar. Ama tabii kıskanç kadın boş durur mu? Ürani diye bir Ermeni bir güzel bir kızı tutuyor. E, Suphi'yi baştan çıkarması için ve başarılı oluyor. Hüsnü Cemal çocuğunu düşürüyor, hatta intihar ediyor. Yani bu kıskanç, zengin kadın, kocası Suphi, Hüsnü Cemal, e, ilk psikolojik roman denemesi, ilk naturalist eser. Hadi bakalım bildiniz değil mi? Evet. Nabizade Nazım Zehra.